Ticimax'a başladıktan sonra satışlarımızda yüzde altmış oranında bir yukarı doğru bir ivmemiz oldu. Haliyle kargolarımız da arttı. Bu da bizi mutlu etti. Daha ne olsun? Merhabalar, ben Tolga Sakın. Watchofroyal markasının kurucusuyum. Watchofroyal bu yıl on altıncı yılını kutluyor. Biz yirmi metrekare ile başladık bu işe. Şu anda bin metrekare depomuz var. on altı bayimize ürün gönderiyoruz. seksenden fazla ülkede de markamızı temsil ediyoruz. İlk günümüzden bugüne bayağı bir yol aldık. Bayağı bir yol kat ettik. Güzel ivmeler aldık. Mutluyuz. Yani on altı yıllık süreçte zorluk yaşamadım desem tabii ki yalan olur. Her günümüz bir zorluk, her günümüz bir tecrübe. Ben bunu zorluk olarak nitelendirmiyorum. Daha çok tecrübe diyorum ben buna. Burada ürünün kalitesini, müşteri memnuniyetine odaklandığınız zaman zaten başarıyı elde ediyorsunuz. İyi bir altyapınız da olduğu zaman zaten başarı kaçınılmaz oluyor. Büyüyen bir marka olarak yedi yıldır ticaret yapıyorduk. Daha sonra bir e-ticaret ihtiyacımız doğdu. Aslında bu bir tercih değil, zorunluluk olarak gördük bunu. Daha sonra Ticimax'la kesişti yollarımız. Buradan Ticimax'ın satış temsilcileriyle görüştük. Bize gerekli tüm detaylı bilgileri verdiler. Aydınlattılar bizi. Ama ben ofislerindeki eğitime de katılmak istedim. Bizi davet ettiler. Buradan hemen uçağa atladık, gittik. Eğitimlerine katıldık. Orada çok yardımcı oldular sağ olsunlar. Bize eğitimleri verdiler. Ben eğitimden çıktıktan sonra dedim tamam. Aradığımı buldum, daha başka bir şey aramaya gerek yok dedim. Hemen sözleşmemizi imzaladık. Anında da kahvemizi yudumlarken sitemizi bir yandan da yapıyorduk. Bannerlarımızı oluşturduk. Orada işte sliderlarımızı oluşturduk. İlk ürünümüzü yükledik. Zaten bunun heyecanı e, beni çok duygulandırdı. İlk sitemizi açtık orada. dokuz yıldır Ticimax'ta devam ediyoruz. Bundan sonra da büyüyerek devam edeceğiz inşallah. Ticimax'a başladıktan sonra satışlarımızda yüzde altmış oranında bir yukarı doğru bir ivmemiz oldu. Haliyle kargolarımız da arttı. Bu da bizi mutlu etti. Daha ne olsun? Birçok kişi e-ticaret yapıyor. Bizim farkımız el işçiliği, kalite ve müşteriyle kurduğumuz bağ. Kişiye özel işleniyor ürünlerimiz. Özel kutularda gönderiliyor. İnsanlara sadece biz bir ürün değil, özel bir deneyim ulaştırıyoruz. Bir dokunuş farkı sağlıyoruz. Bu dokunuş bizi farklı kılıyor. Bu da büyümemizi sağlıyor. Ticimax'ın markamıza sağladığı yararlar nelerdir? dokuz yıl öncesinden bugüne çok ivme kat etti bence Ticimax. Şu anda yapay zeka kullanıyor. Bence en büyük devrim bu sitesinde. Resim yüklediğiniz zaman onu yapay zeka ile düzenliyor. Yapay zeka ile S E O'ya entegrasyon yapıyor. Ürün özelliklerini yapay zeka ile girebiliyor. Kampanya modülleri oluşturabiliyoruz. Şu anda on bir on bir Kasım kampanyalarındayız. O çok işimize yarıyor. S M S modülü var, mobil uygulaması var, kargo entegrasyonları var, pazar yeri entegrasyonu var. Bunlar da bize çok büyük fayda sağlıyor. Çıkaracakları yenilikleri de heyecanla takip ediyoruz. Sürekli bildirimlerine bakıyoruz Ticimax panelinden. E-ticarete başlayacak olanlara en büyük tavsiyem mükemmeli beklemeyin. Başlamaktan korkmayın. Benim en büyük tavsiyem budur. Yani acaba bunu daha güzel yapabilir miyim, bunu daha mükemmel yapabilir miyim diye bence düşünmeyin. Hemen başlayın. Zaten mükemmele önem veriyorsanız onu mükemmel yaparsınız. Ama başlamakta gecikirseniz sizin düşündüğünüzü başkası zaten yapıyordur. Ticimax'a markamıza sağladığı katkılardan dolayı teşekkür ederiz.